Maşallah, maşallah. İş. Anam daha küçücük iş. Bakalım şurada da var gibi. Bunlar kel. Ana maşallah. İş. Oo, ne örürsünüz siz burada? Ay kurban oldukları. Kurban olduğum Mevlam neler vermiş. İş. Bir bakalım sayalım. Ana. Şu iki. Şu küçük üç. Şu koca olan dört. Bakalım neredeydi? Şurada vardı. Ha. Şu beş. Şurada da var. İşte. Ha. Ha. Ay maşallah. İş. Kurtlanmış. Şuna bir bakın. Püh. Geç kalmışız. Şunlar iyiyse bakacağız. Gidiyor. Ah, bunlar iyi. Hı. Bakacağız başka var mı?